O ne lan? Kanalı çekiyor.
Porno izliyor musun?
Hayatında kaç kere ekmek yedin?
Porno izlemek birisini aldatmak değil. Ayrıca kimse bana burada ben porno izlemiyorum demesin. Hepiniz izlediniz. Hatta bu soruda ben porno izliyormusunuz değil, hangi kategoride porno izliyorsunuz olmalıydı.
Ailecek severek izliyoruz. Her gün izliyoruz.
Porno ben. <laughs> Alakam olmaz. Tabii ki izliyorum.
Hangi kategori?
Müge.
Ya tabii ki de hayır. Bir kere ben açtım, sonra midem bulandı, hemen kapattım. İğrençti.
Bu şunun gibi bir şey. Geçen gün bir tane derste yoklama kağıdı kayboldu.
İzlemiyorum çünkü bu filmlerde kadın insan değilmiş gibi gösteriliyor. Sadece bir seks objesi, vahşice ve siz bunları ergenliğe girmemiş insanlara sunabiliyorsunuz. Onlar bunları izleyip erkenden ergenliğe giriyorlar, sapık zihniyetleri oluşuyor ve sonra kadını aşağılık görüyorlar. Kesinlikle internette olmamalı.
Gözde porno izliyor musun?
Hayır.
Yalan söyleme.
Hayır, izlemiyorum.
Gözde yalan söyleme.
Hayır, hiç izlemedim.
Gözde yalan söylüyorsun.
Gerçekten izlemedim.
Gözde geçen yakaladım senin telefonu.
Hayır. Oha, anasının nikahı.
Google'ın geçişinde gördüm porno izliyordu. Hem de Johnny Sins'e bakıyordu.
Geçen hafta o kadar tatildeydi bir kere. Sen benim yanımda
Johnny Sins'e
Sevgililer Günü'ne özel bedavaymış.
Tabii ki de evet. Porno izlemeden hiç yapılır mı la?
Buket. Buket.
Efendim.
Kanka porno izliyor musun?
İzliyorum galiba.
Galiba. Emin değilim.
Lezbiyen kategorisini seviyorum ya. Gerçekten. Neden?
Lezbiyen misin? Fuck.
Değilim.
Ne pornosu ya? Biz Johnny Sins'ten başka bir şey izlemeyiz.
Arda.
Evet.
Porno izliyor musun?
See ya.
İzliyor musun?
Mal mal sorular sorma.
Tamam. İzliyor musun, izlemiyor musun?
Bana ne?
İzliyorsun yani.
<laughs>
İnternette pornonun yasaklanmasına da karşıyım. Ben porno seyretmeyi severim. Kendim söyleyeyim şahsi şeyimde. Diyorum seyretmek bazen ama ben giremiyorum Türkiye'de porno sitelerine. Ben 50 yaşındayım. Bana kim ne söyleyecek yani sen
Tövbe bismillah. Kafiri. Porno. Tövbe değiş. Oğlum kanalı değiş. Tövbe bismillah.
Halime, porno izliyor musun?
Hayır. Küçükken çok izliyordum.
Bak sabahtan akşama kadar izliyorduk.
Asıl izlemiyorum diyenden korkacaksın. Lan biliyoruz hepiniz izlediniz. Bir filmde bile o sahne geçiyor. Ben bunu birkaç arkadaşıma sormuştum. Kuzenim zorla izletti demişlerdi. Yalanınızı yiyeyim.